Evet, güzel ülkemin güzel insanları. Bugün de kendi dükkanımızda bir uygulama yapacağız. Şeklin nasıl değiştiğini, görselliği nasıl ayarlayacağımızı sizinle beraber takip edeceğiz. Şu gördüğünüz kiriş tarafını, burayı, burayı komple böyle, burayı böyle komple begonya kaplayacağız. Bu görüntüyü son halini gördüğünde inanamayacaksınız. Ve de buradan yukarıya doğru komple begonyalar gidecek. Saracağız size. Bütün uygulamaları adım adım atacağız. Nasıl yapıldığını, nasıl ettiğini sizlerle beraber takip edeceğiz. Öncelikle duvara bir tane ağacı monte edeceğiz. Sonra bu ağacın çevresine delerek diğer ağaçları monte edeceğiz. Bu şekilde burası komple begonya sarkmış olacak. Bu çarpık görüntüyü de ortadan kaldırmış olacağız. Evet. Bu taraftaki çalışmamız yavaş yavaş ilerliyor. Ondan sonra köşede de aynı zamanda bitecek orası. Kıştan çıkıyoruz arkadaşlar. Tam baharı getireceğiz. Bakın şuradaki karalıkları gö- götürüyoruz vernik atarak. Evet arkadaşlar. Köşeden itibaren begolleri yavaş yavaş vurmaya başladık. Burada gördüğünüz gibi şu yukarıya doğru devam edip gidecek oradan öylece. Orada da tabelada tekrar çalışmaları devam ediyor. Tabelanın vernik işlerini hallediyoruz bir şekilde de aynı zamanda. Burada şu köşeyi tamamen begoline kapatacağız. Begol sarmış gibi olacak. Yavaş yavaş devam ediyoruz, gidiyoruz. Evet, hem vernik hem boya işlemlerine devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Vinci çağırdık. Vincimiz işlemlere devam ediyoruz. Çalışmaya devam. Bakın. Evet. Çalışmaya devam ediyoruz. Vurduk oradan. Odunları yavaş yavaş vuruyoruz. Yukarıya doğru gelecek. Şu köşeye de vurduk odunları. Şimdi vinç ile tabelanın boyasını atacağız. Evet, şu anda vincin tepesindeyiz. En sonunda ben çıktım yukarıya. Şimdi görseli şöyle ayarlamaya çalışıyoruz. Burası en tepe nokta. Buradan akmış da böyle gitmiş gibi yapacağız. Bakın burayı böyle. Bildiğin kablo bağlarıyla bağlanıyor.
Evet. Çatıdan itibaren köşeden şu köşeden şöyle gelip şu aşağı doğru inecek şekilde yapılacak. Başladık işleme. Bittiği zamanki görseli hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Tabelanın verniğini attık. Son durum gayet şık oldu. Evet, son aşamasına geldik. Buradan şurada daha bir işlemlerimiz var arkadaşlar. Buradan devam edecek. Buradan böyle gidecek. Böyle sarılmış gibi. Bizi bayağı bir yordu ama emeklerimize değdi. Bakalım ne kadar zaman renk atmadan gidecek. Evet arkadaşlar. Bugün de bayağı bir yorulduk ama emeklerimize değecek herhalde. Şurada az bir yerimiz kaldı. Burayı da burayla birleştirdik miydi işimiz bitecek. Bir de şuradan şu tarafa doğru vereceğiz. Her sene buraya bir emek harcıyoruz ama harcadığımız emekler her zaman geri geliyor. Vermeden almak Allah'a mahsus. Yani bir şey vereceksin ki sana geri dönsün. Herkes bekliyor ticarette. Ticaret zor bir, şu anda en zor işlerden bir tanesi. İnsanları içeri almak için herkes bir uğraş içerisinde. Ya malını çok ucuz satacaksın öldüğün fiyatına, insanlar içeri girsin, ya da herkesten çok farklı olacaksın. Farkı hissedebilirseniz sizden iyisi yoktur. Bakın şurayı da birleştireceğim tamamen. Ondan sonra işi tamamlamış olacağız. Çok az bir işimiz kaldı. Evet arkadaşlar, şu anda vincin üzerindeyiz. Hala çalışmalarımız devam ediyor. Ağacın sağ tarafını da yapmış olduk. Kelepçelerinden bağlayıp bağlayıp yukarıdan aşağı doğru iniyoruz. Bakın gördüğünüz gibi. Sadece kablo bağı kullanıyoruz. Başka bir şey kullanmıyoruz.